Selam arkadaşlar, ben Hilecini'den kurucu Yiğitcan. Bugünkü hilemiz Legend Online elmas hilesidir. Fakat hileyi sadece şimdilik size gösterme amaçlı bu videoyu çekiyorum. Hilenin linkini hemen sizinle paylaşmayacağım. Ee, bu sayfaya, yani bu videoya daha doğrusu yetmiş beş beğeni veya üstü gelirse hileyi sizinle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi herkes Legend Online hilesi istiyor. Ee, bu yüzden bu hileyi paylaşma gereği duydum. Şimdi hilenin tanıtımına geçelim. Açıyoruz. Bakın virüslü mü değil mi diye virüs programımızı analiz ediyor. Bakalım. Kapattı ve ne dedi? Bu dosyanın malware olabileceğine dair yeterince kanıt bulamadık. Yani tertemizdir. Sorunsuz. Bu U I D yerine Legend Online'e giriyoruz. Önemli bilgi buraya bakın. Bu hile normal giriş yapanlara tek seferlik, V I P'lere sınırsızdır. V I P olmak isteyenler facebook nokta com hilecini üzerinden olabilir. Şimdi girdik Legend Online'a. En alta iniyoruz ve gördüğünüz gibi şurada yakınlaştırayım. Şurada U I D var. Bu U I D yazan sayıyla olan yeri kopyalıyoruz. Ardından buraya yapıştırıyoruz. Şimdi, e, normal olarak çalıştır var ve V I P olarak çalıştır var. V I P olarak çalıştırmak için nickimizi ve şifremizi giriyoruz. Burada normal olarak beş yüz, bin ve beş bin elmas. Bunlardan üçünden birini yapabiliriz. V I P olarak ise hepsini istediğimiz kadar elli binlik, yüz bin, on binlik var V I P şey olarak yapabiliriz. Şimdi ben ilk önce beş bin elmas yapıyorum. Neyse ben şimdi böyle bir ana sayfaya katayım. beş bin elmas yapmak istiyorum normal olarak. Normal çalıştıra tıklıyoruz. İşleminiz başarıyla gerçekleşti. Legend Online elmas hilesi. Tamam diyoruz. Şimdi ben V I P girişi yapacağım. Şifre bölümü.
Evet, şimdi hack'i V I P olarak çalıştır butonuna tıklıyoruz. Nick veya şifre yanlış. Hmm, yanlış girmişim. Her neyse işte ya. Fazla uzatmayalım. Çünkü sürem kısıtlı. Her neyse. Gördüğünüz gibi bu kadar. Bu hileyi istiyorsanız bu çektiğim videoya yetmiş beş beğeni veya üstü gelmesini bekliyorum. Ondan sonra paylaşacağım. İyi günler, iyi hileler. Hilecinin.